Hatırlıyor musun? Çocukken yaz tatilleri sanki hiç bitmeyecek gibiydi. Şimdi ise bir bakıyorsun, yıllar su gibi akıp gitmiş. Peki neden böyle oluyor? İşin sırrı beynimizin zamanı nasıl algıladığında gizli. Beynimiz zamanı anılarla ölçüyor. Ne kadar çok yeni deneyim yaşarsak o kadar çok anı biriktiriyoruz. Ve işte tam da bu yüzden çocukken zaman daha yavaş akıyor gibi geliyordu. İlk kez gittiğin okul, tanıştığın arkadaşlar, keşfettiğin yerler, beynimiz tüm bu yeni deneyimleri kaydetmekle meşguldü. Ama yaş aldıkça hayatımız rutine biniyor. Her gün aynı yollardan geçiyor, aynı işleri yapıyor, aynı insanlarla görüşüyoruz. Yeni deneyimler azalınca beynimizin kaydettiği anılar da azalıyor. Geriye dönüp baktığımızda bir göz açıp kapayıncaya kadar geçti dememizin nedeni bu. Aslında zaman hızlanmıyor, sadece beynimizin onu algılama şekli değişiyor. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.